Renkleri çok seviyorum. Daha önce hiç kendimi böyle yakından çizmemiştim. Gözlerin içinde ne kadar çok çizgi var. Bunları da çizmeliyim.
<laughs> Ben resimlerde hep kendimi çizerim. Tabii ben de böyle yüz ifadesi çizmemiştim.
Çizerken kendiniz üzerinde düşünün. Saçlarınız, gözleriniz, ifadeniz. Çizdiğiniz resmi olabildiğince yüzünüze benzetmeye çalışın. Yüzler geçiyor gözümden, yaşlı genç çocuk. Hepsi başka bakıyor, mutlu, şaşkın, ciddi. Benim de bir yüzüm var, bana özel. Benim de bir ifadem var, bana özel. Görmek kendini, bilmek kendini, sevmek kendini. Çok ama çok çok güzel. Görmek kendini, bilmek kendini, sevmek kendini. Çok ama çok çok güzel. Çok çok güzel. Evet, portreleri bitirdiniz mi çocuklar?
Bitirdik.
O zaman şimdi herkes portrelerini ters çevirip ortaya koysun. Hı? <laughs> Şimdi herkes bir kağıt alsın. Elinizdeki portrenin kime ait olduğunu sakın söylemeyin.